Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler.
Yaşar Güler'in Milli Savunma Bakanı olmasının ardından Genelkurmay Başkanlığı'na getirilecek isim belli oldu. Konyalı olan Kara Kuvvetleri Komutanı Musa Avsever, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Genelkurmay Başkanlığı görevine getirildi. Atama kararı İletişim Başkanlığı tarafından duyuruldu. Açıklamada Kara Kuvvetleri Komutanı Musa Avsever, mevcut görevi uhdesinde kalmak suretiyle yerine isim atanıncaya kadar Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmiştir, denildi.
Emir ve komutasını devraldım, arz ederim.
yedi Kasım bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Konya'nın Halkapınar ilçesine bağlı Nernek mahallesinde doğan Genelkurmay Başkanı Musa Avsever, iki bin dokuz yılında Ergenekon kumpasında FETÖ'cülerin hedef aldığı isimlerden biriydi. iki bin on iki yılında Korgeneral rütbesine terfi eden Musa Avsever, bu rütbede iki bin on iki iki bin on beş arası Genelkurmay Muhabere Elektronik ve Bilgi Sistemleri Başkanlığı, iki bin on beş iki bin on altı arası ikinci Kolordu Komutanlığı görevlerinde bulundu. dört Ağustos iki bin yirmi bir'de gerçekleştirilen Yüksek Askeri Şura sonucunda yaş haddinden emekli olan Ümit Dündar'ın yerine Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na getirilen Musa Avsever, on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde bulunan ikinci Kolordu'nun komutanıydı. on altı Temmuz saat sıfır iki sularında bir televizyon kanalına bağlanan Avsever, darbe girişiminin karşısında olduğunu, bunu yapanlara fırsat verilmeyeceğini, emrindeki birliklerle İstanbul'daki darbecilere karşı intikale hazır bulunduğunu açıklamıştı.
Sağ olun komutanım.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni başkanı da İbrahim Kalın oldu. İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na İbrahim Kalın'ı atamıştır, denildi. MİT Başkanlığı görevini yirmi yedi Mayıs iki bin on tarihinden bu yana Dışişleri Bakanı olarak atanan Hakan Fidan yürütüyordu. Genelkurmay Başkanlığı ve MİT'in ardından Savunma Sanayi Başkanlığı'na da yeni bir isim atandı. Profesör Doktor İsmail Demir'in yerine Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün getirildi.